Samsun'da çalışan her branştan muayenehane hekimi sağlıkta artan şiddeti protesto etmek için bir gün süreyle muayenehanelerini kapattı. Samsun Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Doktor Mehtap Kılıç, hiç kimsenin şiddete maruz kalmasını istemiyoruz. Her zaman hekimlerimizin yanındayız, dedi. Muayenehane Hekimleri Derneği Karadeniz temsilcisi Doktor Halit Urgan, tüm hekimler bir bütünün parçasıyız. Kötü muameleye maruz kalan her meslektaşımızın acısını paylaşıyor ve birliğimizin güçlü olduğuna inanıyoruz, dedi. Doktor Alper Aktaş ise söz alarak hiçbir zaman biz hekimler olarak bu cennet vatanın cinnet vatan olmasına izin vermeyiz, vermeyeceğiz dedi. Alkışlarla şiddeti protesto eden hekimler muayenehanelerde kısıtlamalar getiren 6 Ekim yönetmeliği konusunda fikir alışverişinde bulundular. Yasalarla güvence altına alınmış çalışma haklarına karşı bu yönetmeliğin geri çekilmesi için hep birlikte mücadeleye devam etme kararlılığında olduklarını söylediler.